Doğru muydu? Böyle bir demeciniz var mıydı?
Bunu ama şu amaçla söyledim ben. Seyircinin coşkusu olması yönünden şu muhteşemliği görüyorsunuz. Bu akşam buradan Fenerbahçe tur atlayacak bir neticeyi zannediyorum yakalayarak çıkacak sahadan.
Teşekkür ediyorum başkanım. Evet, söz sizde.
Sevgili seyirciler, bu manzara karşısında fazla bir şey söylemeye pek de gerek yok. İzliyorsunuz. Böyle bir şeyi ben bugüne kadar görmedim. Sayın Çetiner, siz gördünüz mü?
İnanılmaz. Gerçekten yıllarca Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Ama böyle bir manzara hele İstanbul'da Fenerbahçe stadında ilk defa yaşanıyor. Gerçekten inanılmaz görüntüler. Maç içinde yorumlarına size katkıda bulunmaya çalışacağım. Ama şimdilik yorumları görüntülerle sizleri baş başa bırakmak için daha doğru olan tarafı.
Sevgili izleyiciler, Fenerbahçe'nin Avrupa Kupalarındaki 87. karşılaşması. Gerçekten de saatler öncesinde Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadında tribünler tıklım tıklım doldu. Ve bu arada dağıtılan meşaleler yandı tribünlerde. Şu anda futbolcular seremoni için, ulusal maçlar için şu anda şeref tribününün karşısındaki yerlerini aldılar. Bu arada işte muhteşem görüntüler ekranlarınıza geliyor. Fenerbahçe taraftarları saatler öncesinde tribünlerin tamamı doldu ve dağıtılan formaların da etkisiyle son derece iyi motive oldular. Evet, bu arada söz arkadaşlarımda.
Evet Sayın Tekin, muhteşem bir atmosfer var. Neler söyleyeceksiniz?
Atmosphäre, was würden Sie dazu sagen?
Ja, ist natürlich einmalig, sowas habe ich noch nie erlebt. Wie die Zuschauer hier begeistert mitgehen, das ist schon ganz toll.
Tabii hayatımda ben böyle bir şey yaşamadım. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Seyircilerimiz harika.
Peki Parma güçlü bir takım ama Fenerbahçe de güçlü. Neler söyleyecek hocamız?
Parma ist eine starke Mannschaft, aber Fenerbahçe ist auch eine starke Mannschaft. Was würden Sie dazu sagen?
Ja, es sind zwei starke Mannschaften. Wenn wir konzentriert spielen und sehr gut spielen, dann haben wir eine Chance, dann können wir heute gewinnen.
Bugün iki güçlü takım karşı karşıya. Konsantre olursak, iyi bir maç çıkarırsak galip geleceğimize inanıyorum.
Evet, söz sizde.
Sevgili izleyiciler, göz gözü görmüyor Fenerbahçe stadında, Şükrü Saracoğlu stadında. Şu anda görüş sıfır ama sizler yer kameralarımızdan bunu da düşündüğümüz için izleyebiliyorsunuz bu görüntüleri. Evet, Fenerbahçe'nin Avrupa Kupalarındaki 87. maçı, 86 maçta 28 galibiyet, 47 yenilgi, 11 beraberlik, 90 gol attık rakip filelere, 151 gol yedik ve Göteborg'u eleyen ilk Türk takımı olma başarısını gösterdi. Sarı lacivertliler ön eleme turunda yine Parma'yı da elerse Fenerbahçe bir İtalyan takımı da eleyen ilk Türk takımı olma başarısını gösterecek.